Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, bugün size pi sayısı ile alakalı biraz malumat vermek istiyorum. Tabi bizim pi sayısını ele almamız tasavvuf penceresinden bakarak olacak. Pi sayısına tasavvuf penceresinden bakacağız. Tasavvufi bir takım manalara pi sayısını benzeteceğiz ve gerçekten acayip manalar var. İnsanı hayrete düşüren manalar var. Tasavvuf bilgileri matematikle açıklamak gerçekten çok farklı bir duygu içerisine götürüyor insanı. İnşallah siz de anlatılanları anlayıp bu videodan istifade edersiniz. Ama videoya başlamadan önce arkadaşlar, birkaç video öncesinde çekmiş olduğumuz sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem matematik mucizesi isimli bir video var. Onu izleyin ve izletin arkadaşlar. Orada bizzat sevgili Peygamberimizin mucizesine şahit oluyoruz. Tanıklık ediyoruz. O videoyu hem de öğrenin ve insanlara da gösterin, öğretin arkadaşlar. Arkadaşlar, pi sayısına geçecek olursak, pi sayısı gerçekten çok esrarengiz bir sayı. Hayret ediyorum. Yani her çemberin çapına oranı bize pi sayısını veriyor. üç virgül on dördü veriyor. üç virgül on dört. bir beş dokuz diye devam ediyor ve sonsuza kadar gidiyor. Pi sayısını esrarengiz yapan durum bu virgülden sonraki kısmın tekrarsız bir şekilde devam etmesi. Eğer bir yerde tekrar etse biz devirli ondalık sayılardaki herhangi bir sayı gibi pi sayısını ele alacağız. Lakin öyle bir durum yok. Tekrarsız bir şekilde sonsuza kadar gitmesi gerçekten çok acayip. Şöyle bir durum da yok. Yani elli basamağını ele aldığımız zaman da bir sayısı bu kadar geçmiş, iki bu kadar, üç şu kadar. Böyle bir orantı da kuramıyoruz pi sayısı ile alakalı. Yani sonsuza kadar tekrar etmeden gitmesi pi sayısının bir takım sırlar barındırdığına insanı sürüklüyor. Buna inandırıyor ve matematikçiler, fizikçiler pi sayısının bu şekilde bir sayı olması hasebiyle bununla ilgili videolar çekmişler. Pi sayısının esrarengiz bir sayı olup bir takım sırlar barındırdığını ve kainatın şifresi mi acaba diye Kişileri sorgulamaya götürmüş. Pi sayısı gerçekten çok acayip bir sayı arkadaşlar. Tasavvufta da şöyle bir bilgi var. İmam-ı Rabbani Hazretleri yine Mektubat-ı Rabbani isimli eserinde, ki İmam-ı Rabbani Hazretlerini biliyorsunuz arkadaşlar, İkinci bin yılın müceddididir kendisi. Tarikat ve tasavvuf ilimlerinden ekseriyetle bahsetmiş olduğu Mektubat-ı Rabbani isimli bir eseri vardır. Orada İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle buyuruyor. Bana sonsuzluk gösterildi ve ben sonsuzluğu başı ve sonu aynı yerde olan bir noktada gördüm buyuruyor. Ben bu bilgiyi okuduğumda arkadaşlar dedim ki ya bu pi sayısına ne kadar benziyor. Pi sayısını o işaretini nokta yapın arkadaşlar, tamam mı? Nokta yapın o işareti. O noktanın içerisinde sonsuzluk var. Bak şöyle düşünün. Pi çemberin çevresi var ya, çapına oranı üç virgül on dört ya ve sonsuza kadar gidiyor ya. Bak o çapı çemberin etrafına yerleştirdiğiniz zaman da üç kere yerleştirebiliyorsunuz. Ve küçük bir yer kalıyor. İşte virgül on dört kısmı orası. Ve o küçük yer, sınırlı yer içinde sonsuzluğu barındırıyor. Çok acayip bir şey arkadaşlar. Bak, so, yani sınırlı bir yerde, sonlu bir şeyde sonsuzluğu görebilmek ne demek? Sonlu bir şeyin sonsuzluğundan bahsediyoruz. Bu neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar birazcık da? Biliyorsunuz Mevla Teala Hazretleri ezeli ve ebedidir. Kadimdir yani, öncesi yoktur Mevla'nın. Ama Mevla'nın dışındaki bütün varlıklar mahluktur ve bir yaratılış zamanı vardır. Mevla zamandan münezzehtir. Cennet ve cehennem de yaratılmıştır ve cennet ve cehennem ebedidir arkadaşlar. Yani sonradan yaratılanın aslında fani olması lazım değil mi? Fanidir sonradan yaratılan. Ama Allah'ın yaratmasıyla cennet ve cehennemin ebediliğini konuşuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor? Estağfirullah. Halidine fiha ebede. Orada ebedi olarak kalacaklar. Değil mi? Cennet ve cehennemin ebediliği ve cennete ve cehenneme gidenlerin de ebedi olarak orada kalacağı var. Değil mi İslam inancında? Yani aslında sonlu olan bir şeyin sonsuzluğunu anlıyoruz burada. Aynı o çemberde kalan küçük yer gibi.
Hadi çemberin çapını çembere üç kere yerleştirdik ama küçük bir yer kaldı. İşte o sınırlı yerde sonsuzluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Sonlu bir şeyin sonsuzluğunu görüyorsunuz. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin söylemiş olduğu gibi sonsuzluğu bir noktada görüyorsunuz arkadaşlar. Yani pi sayısının bir de böyle bir manası var. Bazı videolarda çok güzel bilgiler gördüm. Yani düşünmüşler, taşınmışlar, o manalara ulaşmışlar. Ama bu tasavvufi bilgiyi pi sayısına uyarlamak gerçekten yani insanı hayrete düşürüyor. Yani tasavvufi bilgileri var ya arkadaşlar, matematikle anlatabilmek gerçekten çok zevkli. Gerçekten çok güzel. Tasavvufi bilgileri matematikle anlatabilmek. Niye? Çünkü tasavvufi bilgileri çoğu zaman tasavvur edemezsiniz. Ama matematiğe işi döktüğünüz zaman da, rakamlara döktüğünüz zaman da anlaşılması daha kolay oluyor. Yani İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ben sonsuzluğu bir noktada gördüm buyurması pi sayısına benzetildiğinde daha anlaşılır oluyor. Veya sonlu bir yerde sonsuzluğu görmeniz fani olan bir şeyin ebediliğine mukayese edildiğinde anlaşılması daha güzel oluyor, daha kolay oluyor. Daha anlaşılır oluyor arkadaşlar. Gerçekten pi sayısı esrarengiz. Yani içinde bir takım manaları barındıran bir sayı. Ee, şöyle bilgiler var işte, e, bir site var, MyP'deydi o, Allahu alem. Bir bakarsınız. Orada mesela arkadaşlar ben de yıllar önce işte bakmıştım, yani oradan biliyorum. Mesela telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada işte atıyorum elli sekiz bininci basamakta sizin telefon numaranız var. T C numaranızı yazıyorsunuz. İşte altmış beş bininci basamağında T C numaranız var mesela. Böyle acayip bir sayı pi sayısı. Gerçekten içinde sırları barındıran bir sayı. Her şey var. Bütün şifreler var. Yani kainatın şifresi diye, işte kainatın şifresi diye e, düşünülüyor yani. İnsanları buraya kadar sürüklemiş yani. Pi sayısının esrarengizliği var ya, insanları nerelere kadar sürüklemiş arkadaşlar. Bunun gibi yani tasavvufu, tasavvufi bilgileri, ki tasavvuf çok önemli bir alan arkadaşlar. Matematikle izah edebilmek çok büyük bir zenginlik, çok büyük bir lütuf. Yani matematikçiler tasavvuf öğrenseler bunu çok iyi anlarlar ve matematikle tasavvuf arasındaki bağlantıyı da çok iyi görürler yani. Birbirlerine benzeyen iç içe iki ayrı ilim dalı, matematik ve tasavvuf.
Tarikat bir diğer ifadeyle tarikat ilmi, tasavvuf ilmi arkadaşlar. Yani çok güzel bir alan tasavvuf ilmi. Matematikle beraber ele alındığında anlaşılması daha zevkli, daha güzel. İnşallah tabii siz de tasavvuf öğrenirsiniz arkadaşlar. Yani tasavvuf bilen arkadaşlar matematik, matematik bilen arkadaşlar tasavvuf öğrenirlerse o zaman tabii ki daha verimli olacağını ben düşünüyorum. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Yani pi sayısı esrarengiz bir sayı. Matematikçiler indinde de öyle. İşte fizikçiler indinde de öyle. Mutasavvıflar indinde de öyle. Niye mutasavvıfçılar indinde öyle? Çünkü işte tasavvufi bilgiye benzetildiği zaman da anlaşılıyor ki bu gerçekten esrarengiz bir sayı. Burada arkadaşlar videoyu yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu manada bu şekilde birçok bilgi var. Tasavvufi bilgileri matematikle anlatabildiğimiz birçok bilgi var. Arkadaşlar inşallah birkaç video sonra şeyi de anlatacağım size. Ateist diye bir şey yoktur arkadaşlar. Onu anlatacağım. Neden ateist yoktur? Neden deist yoktur? Neden agnostik yoktur? Bunları da anlatacağım arkadaşlar. Bunlar yoktur yani. Ateist diye bir şey yoktur yani. Onlar kendilerine ateist diyorlar ama aslında ateist diye bir şey yoktur. Bunları anlatacağım size arkadaşlar. Takipte kalın. Sizin iştiyakınız bizi de tabii ki e, bu işlere yönlendiriyor. İnşallah istifade edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.